Bazen en büyük zararı en çok güvendiğin kişiler verir. Hayatını aldığın, kalbini açtığın, sırlarını paylaştığın biri, belki çocukluk arkadaşın, belki kardeşin gibi gördüğün biri ya da her şeyini anlattığın o dost sana gülümser, seninle oturur, seninle konuşur. Ama bir şey gariptir. İçinde tanımlayamadığın bir huzursuzluk vardır. Sanki bir göz sana bakarken başka bir niyet saklamaktadır. Gülümseyerek seni karşılayan bir yüz ama ardında gizli bir kıskançlık, hatta nefret vardır. Ve sen fark etmezsin. Çünkü kalbin temizdir. Çünkü niyet okumazsın. Çünkü sen dostluğa inananlardansın. Ama bazen bu inanç seni en büyük hayal kırıklığına götürür. Stoacılar binlerce yıl önce bunu fark etmişti. Epiktetos şöyle der: sana gösterilen ilgiye değil, gösterilmeyen niyete dikkat et. Gerçek dostluk sessiz bir huzur verir ama gizli nefret içten içe seni kemiren görünmez bir ateştir. Bu video sana yakın birinin içten içe senden nefret ettiğini gösteren 6 stoacı işareti anlatacak. Ama sadece bunu öğrenmekle kalmayacaksın. Aynı zamanda bu zehirli bağları nasıl fark edeceğini ve nasıl stoacı bir güçle özgürleşeceğini de öğreneceksin. Gerçeği duymaya hazır mısın? 1. Sessiz rekabet seni kutlamaz, içinden kıskanır. Başarılarını paylaştığında senden önce herkes öğrenmiş gibidir. Sen heyecanla anlatırsın. Yeni bir iş teklifi aldım dersin. Hayalimdeki projeyi sonunda tamamladım dersin. Ama o sadece başını sallar. Bir tebessüm, zoraki bir hım, iyiymiş. Ne bir içtenlik, ne bir kutlama. Ama bir başkası benzer bir şey yaptığında gözlerinin içi parlar. Alkışlar, abartılı övgüler yağdırır. Sanki senin başarın sıradanmış da diğeri efsanevi bir kahramanlık göstermiş gibi. İşte burada sessiz bir rekabet başlar. Sözcüklerle değil, bakışlarla. Sessiz ama zehirli bir kıyaslama. Çünkü seni bir dost olarak değil, bir tehdit olarak görür. Senin ilerlemen onun durduğunu hatırlatır. Senin ışığın onun gölgesini uzatır. Stoacı bilgelik burada devreye girer. Seneca şöyle der: kıskançlık başkasının mutluluğuyla kendi mutsuzluğunu ölçmektir. Ve Epiktetos da hatırlatır. Başkalarının onayı senin değerini belirlemez. Sen başarılarını anlatırken onay arama. Kendi doğana uygun yaşa. İlerlemeni sadece iç huzurunun sesiyle ölç. Çünkü hak ettiğin övgü sessiz bir vicdan rahatlığıdır. Yüzeyde değil, derinlikte hissedilir. Ve unutma, sessiz kıskançlıkla kirlenmiş övgüler seni yoldan çıkarmaz, sadece kiminle gerçekten yürüyebileceğini gösterir. 2. Pasif agresif davranışlar, dostluk maskesi altında iğneler. Şaka yaptım ya, bu kadar da alınmazsın. Bu cümleyi kaç kez duydun? Sözde bir espri ama içinde ince ince işlenmiş bir küçümseme var. Sen zaten hep geç kalırsın. Bu senin için büyük başarı mı şimdi? Senin gibi birinden beklemezdim. Ama iyi yapmışsın.
Ve sonra gülümseyerek eklerler. Ya şaka ya bu. Ne alıngan oldun sen. Ama içten içe bilirsin. O şakalar biriktikçe batmaya başlar. Gülümseyen bir yüzde sana karşı yönelmiş zehirli iğneler vardır. Pasif agresiflik. Dostluğun kılığına girmiş gizli bir düşmanlık gibidir. Gerçekten sana değer veren biri sözlerinin ardına saklanmaz. Senin üzerine çıkmak için seni küçültmez. Stoacılar bu konuda çok nettir. Epiktetos der ki, söz içindeki niyetin elçisidir. Yani bir cümle basit görünebilir ama arkasındaki niyet zehirli olabilir. Stoacı bakış açısı bize şunu öğretir. Her duyduğunu yutma, her gülümsemeye kanma ama öfkeye de esir olma. Çünkü bir söz seni sarsıyorsa sor kendine. Gerçekten bana mı ait bu söz? Yoksa onun karanlığı mı? Sana kendini değersiz hissettiren her söz sadece onun içindeki boşluğun yankısı olabilir. Sen orada o boşluğun içine düşme, yüksel ama sessizce, uzaklaş ama öfkesizce. 3. Başarılarını küçümsemek. Bir hayalin vardı. Aylarca emek verdin. Uykusuz geceler, içinden sessizce geçen vazgeçme anları ama sen yılmadın ve sonunda başardın. Heyecanla paylaştın. Oldu. Sonunda başardım. Ama onun tepkisi nasıldı? Yüzünde küçücük, zoraki bir tebessüm. İyi de zaten olması gereken buydu. Yani bu kadar mı? Senin gibi biri zaten yapardı bunu. Bir cümleyle tüm sevincini küçülttü. Sanki senin zaferin onların egosuna tehditmiş gibi. Sanki sen ne yaparsan yap, onların gözünde hep eksik kalacaksın. Ama burada bir sır yatıyor. Bu küçümseyiş aslında senin başarıya ulaşmandan duyulan rahatsızlığın maskesidir. Onlar senin kararlılığında kendi tembelliğini görür. Senin adım attığın yerde kendi cesaretsizliğini fark eder. Ve stoacı bir bilgelik tam da burada devreye girer. Seneca şöyle der. Başkalarının onayıyla büyüyen bir başarı en ufak rüzgarda yıkılır. Eğer değerini onların alkışında ararsan, suskunluklarında kendini yetersiz hissedersin. Ama sen kendi çabanı bilirsin. Sen o yolda ne fırtınalar atlattığını hatırlarsın ve gerçek zafer başkalarının gözünde değil, kendi vicdanında kazanılır. Bu yüzden birileri seni küçümsediğinde gülümse sadece. Çünkü sen zaten büyümüşsündür. Onlar ise hala senin başladığın yerde bekliyor olabilir. 4. Yokluğunda farklı, yanında başka davranırlar. Onunla berabersin. Sana gülümsüyor, seni övüyor, sen bu işte gerçekten iyisin. Senin gibi birini tanıdığım için şanslıyım diyor. İçinde bir sıcaklık beliriyor, demek gerçekten değer veriyor diyorsun. Ama sonra bir gün yanında olmadığın bir ortamda onun konuşmalarına kulak misafiri oluyorsun ve söyledikleri az önceki övgülerle taban tabana zıt. Abartılıyor biraz bence. Evet çalışıyor ama öyle anlatıldığı kadar da değil. Ben olsam daha iyisini yapardım. Durdun, yüzün dondu. İçinde bir şeyler kırıldı. İşte tam burada başlar farkındalık. Onun gösterdiği yüz gerçek değildi. Bir rol, bir maske ve stoacılık bu gibi durumlar için yüzyıllar öncesinden bir pusula bırakır. Marcus Aurelius şöyle der. İnsanları söylediklerinden değil, tekrar tekrar yaptıklarından tanı. Bir insanın seni nasıl tanıttığına değil, nasıl davrandığına odaklan. Bir kere değil, defalarca. Çünkü gerçek karakter tek bir anda değil, örüntülerde gizlidir. Aynı davranışın farklı yüzlerde tekrar tekrar ortaya çıkması. İşte bu, maskenin altındaki niyeti gösterir. O seni övüyorsa ama sonra arkandan seni küçümsüyorsa bunu kişisel alma. Çünkü bu davranış onun seninle ilgili değil, kendisiyle ilgili savaşıdır. Senin ışığın onun gölgesini ortaya çıkarıyordur. Ve bir stoacı ne yapar? Gözlemler. Yargılamaz ama kör de olmaz. İçsel özgürlüğünü başkalarının maskeleriyle kirletmez. Sen de bunu yap. Gördüğün çelişkileri inkar etme ama onlarla da savaşma. Sadece yolunu çiz ve sessizce uzaklaş. Çünkü hakiki bağlar sahte rollerin içinde değil, tutarlılığın, sadakatin ve niyetin olduğu yerde kurulur. 5. Sınırlarını aşma cesareti, sana karşı saygı eşiğini aşmak. Bir gün sır gibi sakladığın bir konuyu onunla paylaştın. Güvendin. Çünkü arkadaşındı. Çünkü seni anlardı. Sanmıştın. Ama sonra o sırrın hiç beklemediğin bir ağızdan çıktığını duydun. Üstelik sana sormadan, üstelik sanki önemsiz bir detaymış gibi. Ya da bir tartışma sırasında hiç beklemediğin bir anda sesini yükseltti. Sana bağırdı, küçük düşürdü ama sonra sinirimden oldu deyip geçiştirdi. Bir başka zaman başarını, acını, hatta en özel anını bile hafife aldı. Sanki senin hislerin onun için ölçülebilir bir değerdi. İşte tam burada Stoacıların öğrettiği bir sınır başlar ve o sınır saygıdır. Epiktetos şöyle der: senin sınırlarını korumak başkasına zarar vermek değildir. Ama çoğu insan sınır çizdiğinde küser. Çünkü seni yönetemeyeceğini fark eder. Bu yüzden içten içe senden nefret eden biri ilk olarak sınırlarını test eder. Sana ne kadar ileri gidebileceğini, nerede durmayacağını, nereye kadar seni sıkıştırabileceğini görmek ister. Ve sen susarsan bir kere değil, her seferinde bu bir hakka dönüşür onun gözünde. Ama unutma, sen insan olarak değerlisin ve her değerli şeyin bir çevresi, bir alanı, bir çizgisi olur. Sınırı olmayan, herkesin basabileceği bir topraktır. O yüzden hayır demeyi öğren. Yüzünü buruşturmak pahasına sesini yükseltmeden kararlı ol ve bir stoacı gibi yaşa. Ne kimsenin sınırını çiğne, ne de kimseye kendi sınırlarını çiğnet. Çünkü gerçek saygı korkudan değil, karşılıklı öz değerden doğar ve kimsenin sınırına saygı göstermiyorsa sana değil, sadece senin üzerinden elde ettiği güce değer veriyordur. 6. Sessiz uzaklaşma, varlığın onları rahatsız eder. Fark ettin mi? Eskisi kadar aramıyor ama hala seni sosyal medyada izliyor. Bir şey paylaştığında yorum yapmıyor ama kimlerle olduğuna, ne kadar güldüğüne, nasıl giyindiğine dikkatle bakıyor. Sen iyi olduğunda sessiz kalıyor ama bir hata yaptığında hemen bilenmiş bir suskunlukla hazır bekliyor. Destek vermez ama düşmeni ister.
Ve düştüğünde sessizce bir oh çeker. İşte bu sessiz sabotajdır. Savaş açmazlar, kavga etmezler. Çünkü içten içe seni rakip, hatta tehdit olarak görürler. Senin ışığın onların gölgesini büyütür. Ama bunu asla açıkça itiraf etmezler. Çünkü hala çevrendedirler. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. İşte bu yüzden en tehlikeli nefret biçimi sessiz olanıdır. Gülümsemenin ardına gizlenir. İlgisizlik kılığında sinsice yürür. Ama Marcus Aurelius bize çok net bir yol çizer. Zehirli bağları sessizce çöz. İlla savaşarak değil, susarak da özgürleşebilirsin. Çünkü stoacılığa göre gerçek güç bağırmakta değil, tepki vermemekte saklıdır. Bir kişinin sana ne hissettiğini anlaman için tartışman gerekmez. Bazen sadece gözlemlemen yeterlidir. Ve o anda en güçlü adım bağırarak değil, sessizce geri çekilerek atılır. Artık bir savaşa ihtiyacın yok, savunmaya da. Sen sadece kendi doğana uygun yaşa, sükunetle. Çünkü haklı olanın gürültüye ihtiyacı yoktur. Ve unutma, gerçek özgürlük sana zarar veren birini değil, sana zarar verdiği halde hala onu affetmeye çalışan yanını bırakabildiğinde başlar. Kimi insanlar seni sever gibi yapar. Çünkü seni sevmemek için bir neden bulamazlar. Ama içleri sana sevgiyi taşıyamaz. Çünkü senin ışığın onların karanlığını ortaya çıkarır. Senin yürüyüşün onların yerinde sayışını gösterir. Bu yüzden gülümserler. Ama içten içe öfkelenirler. Destek verir gibi yaparlar ama aslında seni izlerler. Çünkü senin varlığın onların eksikliğini hatırlatır. Ama sen değişme, sen duruşunu bozma. Senin değerini belirleyen şey başkalarının dilindeki sözler değil, senin kalbindeki sükunettir. Ve eğer bir şey seni sürekli aşağı çekiyorsa bu yer çekimi değildir, yanlış kişidir. Artık gözlerini kapatma. Artık içindeki sesi susturma. Eğer bu videoda anlatılanları yaşadığını düşünüyorsan artık susma. Sen de yorumlarda yaşadıklarını paylaş, kendine şu sözü ver. Kıymetimi fark etmeyene kendimi ispatlamak zorunda değilim. Çünkü bazen özgürleşmenin ilk adımı gerçeği görmeye cesaret etmektir. Bakalım kaç kişi bu sessiz savaşın farkında ve bakalım kaç kişi artık sessiz kalmamaya hazır. Buraya kadar değer verip izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.